Merhaba çocuklar. Zeki Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ikinci grubun ikinci harfi olan M harfini öğreneceğiz. M harfinin yazımına geçmeden önce cevabı M harfiyle başlayan birkaç tane bilmecem var size. Cevabımızı da yorumlarda paylaşacağım. Birinci bilmecemiz eve bitişik odada, yemek pişer orada. İkinci bilmecemiz uzun yoldan kuş gelir, ne söylese hoş gelir. Üçüncü bilmecemiz bize ışık verir, biraz sonra erir. Dördüncü bilmecemiz daldan dala atlarım, kuyruğumdan sarkarım. Beşinci ve son bilmecemiz dört ayağı var, yürümez. Bu bilmecelerin cevaplarını yorumlar kısmında sizlerden bekliyorum. Şimdi M harfinin yazımına başlayalım. Burada belirtildiği gibi bir, iki, üç, dört harfleriyle harfin yazım şekilleri ve yönleri gösterilmiş. Öncelikle üzerinden gidelim. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde parmağımızla da çizebiliriz. bir, iki, üç, dört. Küçük harfimize bakalım. O üç şekilde yazılacak. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki, üç. Bir de parmağımızla çizelim. bir, iki, üç. Evet, bu şekilde yazacağız. Şimdi bu varlıkların isimlerini söyleyip M sesi olan varlıkları işaretleyeceğiz. Birinci resmimizde elma var. Elma derken içerisinde M harfi var. Mantar derken yine mantarda da var. Karpuz var mı karpuzda? Yok. Masa. Evet, masada da var. Emzik. Emzik de var. İşaretliyoruz. Muz. Muzda da var. Mısır. Evet, mısır resmimizde de var. Şeker. Peki şeker de var mı? Hayır. Şeker de yok. Şimdi bu sesleri ok yönünde boyama etkinliği yapacağız. Küçük harfimizin yazımıyla devam edelim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu şekilde yazı alıştırmaları yaparak M harfini kolaylıkla yapabilirsiniz. Burada büyük M ve küçük M harfleri. Aşağıdaki satırları tamamlayalım etkinliğinde bunlardan birkaç tanesini yapayım. Siz o şekilde devam edin. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bu şekilde işlerini dolduruyoruz. Noktalı olanları da yine aynı şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç şeklinde böyle devam ederek yazmanızı istiyorum.
Şimdi bunları okuyalım ve çizgi üzerinden giderek yazmaya çalışalım. E'yi daha önce biliyorduk. E, M, E, M. Birleştirelim. M, M. Evet, yazalım. E, M, E, M. Çok güzel, bu şekilde. Şimdi İ'yi daha önce biliyorduk. İm, İm. Birleştirelim. İm. Yazalım. İm. İm. Çok güzel. Buraya geçelim. O ve M seslerini birleştirelim. Om. Om. Okuyalım. Om. Om. Şimdi yazıyoruz. Om. Om. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. M'dan sonra E harfini birleştirelim. M. M. Okuyalım. M. Şimdi yazıyoruz. M. M. Çok güzel. Şimdi M harfinden sonra A harfini birleştiriyoruz. Ma. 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 Çok güzel. Bunu da yazıyoruz. Ma. Şimdi M, I var. Mi. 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 Çok güzel. Bunu da yazalım. Mi. Yazarken okumak her zaman faydalıdır çocuklar. Mi. Şimdi de M ve O'yu birleştiriyoruz. Mo. Mo. Evet. Şimdi yazıyoruz. Mo. Mo. Çok güzel. Şimdi de bu kelimeleri hem okuyup hem yazalım. El, ma. El, ma. Yazalım. El, ma. Ma, ma. Ma, ma. Şimdi yazıyoruz. Ma, ma. Çok güzel. Mo, la. Mo, la. Yazıyoruz. Mo, La. Evet, çok güzel. Mi, ni, mi, ni yazıyoruz. Mi, ni. Ma, la, ma, la yazıyoruz. Ma, la. Mi, ka, mi, ka yazıyoruz. Mi, ka. Evet. Bu metnimizi beş defa okuyoruz. Ben bir defa okuyacağım. Dördünü size bırakacağım. El, ma. Anne, elma, al. Ela, lekeli, elma, alma. Okan, o, ne? Soruyoruz. Soru işaretimiz var. İlke, o, mala, Nil, mala, al, mika, alma. Bu şekilde beş defa okuyoruz. Burada e, büyük harfin yazımı ile ilgili mine yazıyoruz. Buradaki M büyük harfle yazılıyor. Tekrar edelim. bir, iki, üç, dört. Yazı alıştırmalarını ne kadar çok yaparsak o kadar kolay öğrenir, kolay yazarız. Hem yazıp hem okumak her zaman sizin için avantaj. Bunda beş defa okuyup tekrar etmekte fayda var. Şimdi bir defa beraber okuyalım. Mine, mine, ile, ela, el, ele. Mine, elek, al. Ela, nane, eleme. Mine, o, Ali. Mine, Ali ile alana. Mine, mama, alma. iki kilo elma al. on koli nal alma. Mine, anneni anla. Nineni anla. Eline alma. Bu şekilde aynı metni beş defa okuyoruz. Şimdi bunları okuyup yazıyoruz. Mek. Burada çizgiler üzerinde yazacağız. Man, mil, lem, lam, kim, nem, nam. Hem okuyup hem de bu çizgilerin üzerinden giderek okumaya çalışalım. Son olarak bu sayfayı okuyalım ve siz de hem yazıp hem okumanız gerekiyor. Liman. Buraya liman yazacağız. Kalem, Ekmek, keman, melek, kemik, kilim, minik, kelek, nemli, ekim, komik, kalkan, manken ve makine. Şimdi ben şablon üzerinde tekrar harfin yazılışını göstereceğim. Büyük harfimizi bir, iki, üç, dört bu şekilde. Küçük harfimizi bir, iki, üç bu şekilde yazarak devam edeceğiz. Tekrar etmeyi, hem okuyup hem yazmayı unutmuyoruz. Kolay gelsin.